Arkadaşlar ben Çağlar Usta. Bugün sizlerle arkadaşlar kanala abone olup bana abone olursanız yanına zilimi açarım. Bir de haberdar olalım. Bugün sizlerle arkadaşlar işlemci nasıl takarız, işte işlemci takar, takarken dikkat edelim. Eğer ters takmaya çalışırsanız işlemciyi arkadaşlar ters takmayı ters ters takmaya çalışırsanız arkadaşlar işlemciyi ee, işlemcinin yuvasını bozabilirsiniz arkadaşlar ve deforme olabilir. Elektronik bilgisi olmayanlar bize kalkışmasın arkadaşlar. Hadi takalım arkadaşlar. Şimdi ee, şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Tık oturdu arkadaşlar, gördünüz mü? Bak arkadaşlar, bak oturdu arkadaşlar. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Oturdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tık diye oturdu arkadaşlar. Bakın gördünüz arkadaşlar, tık diye oturdu arkadaşlar. İşlemci böyle takılıyor arkadaşlar. İşlemci böyle takıl, takılmaktadır arkadaşlar. İşlemcimiz böyle takılıyor arkadaşlar. İşlemcimiz böyle takılıyor arkadaşlar. İşte ok yönlerinin büyük yönü o çıkıntıya göre arkadaşlar ayarlayın. Ve işlemcimiz takılıyor arkadaşlar. Böyle işlemci ta takılıyor arkadaşlar. İşlemci bu takılıyor. İşlemci takılıyor arkadaşlar. İşlemcimiz böyle takılıyor. Ters takma, sakın ters takmayın arkadaşlar. Ters takarsanız arkadaşlar deforme olur, işlemci de deforme olur, bozulabilir yuva. Çok dikkatli olalım arkadaşlar. Ee, yuvayı takarken çok dikkatli olalım arkadaşlar. Çok dikkatli olalım yuva için arkadaşlar. Çok dikkatli olalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok dikkatli olalım arkadaşlar. Yuva için arkadaşlar. Ee, çok dikkatli olalım arkadaşlar. Takarken dikkat olalım arkadaşlar. Takarken dikkatli olalım arkadaşlar yuva için. Evet arkadaşlar. Çok dikkatli olalım arkadaşlar.
İslemci takarken çok dikkatli olalım arkadaşlar. İslemci takarken çok dikkatli olalım arkadaşlar. Böyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.